Göndermiş.
Ama işte o olmamış çünkü apostil şeysiz olmuyor.
Apostil etti onu.
Şey, Nebhani gitti mi Bulgaristan?
Anlatayım.
Ha.
Ne zaman?
Bir hafta oldu herhalde.
Bak açık niye haber etmediler ya? Hem dedim onlara haber etsinler diye.
Hı? Ne için?
Allah'ın iyiliğini ya.
Ha şey.
Ya şey o kızına şey yollayacaktı ya.
Ha. Ha, gittiler gittiler geçti.
Hem keşke geçen pazar gidelim. Sonra
Öncesi ben gittim geldikten sonra dedim
dur bakalım belki agan gidecek belki şey etmezse.
hem giderseniz bana haber ver diye.
Ben şey çocuk kıza hediye bir şey vermiş.
Olsun agan götür. Hazır etti onlar o da.
Ha.
Aldık biz gittik şeye. Hepsi hazır.
Eyvallah da gitti gene Bulgaristan.
E o gidiyor Moskva'ya.
Ama o Kosova'ya kadar.
Evet. Ne anladınız kızla?
Ne yapalım tamam.
Ha, aa, Soçi pazartesi toplanacak.
Ya.
Eyvah. Dün gelmiş evde.
Hesapta ne imza olmuyor?
Bilmiyorum.
İnadına vereceğim şimdi. Babasının tarlaları satılıyor diye.
Yok kendi sahip.
Satılmasın canım.
Kendi.
Alsın çünkü bütün tarlaları babasının tarlaları.
Kendi.